Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün ne yapıyoruz? Bugün Allah izin verirse inşallah domates salçası yapacağız. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Tabii ki aşama aşama sizlerle hepsini paylaşacağım Allah izin verirse. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Domateslerimizi önce yıkıyoruz. Buradan buraya. Sonra oraya. Arkasını. Orayı. Domatesleri bu şekilde yıkıyoruz. Ben domatesleri bir iki gün beklettim. Çünkü iyice kızarmamıştı. İyice kızarsın diye beklettim. Bu şekilde. Keşke çamur mu koyup daha iyi sağlam olur. Şimdi gerçi şey.
Şimdi onu şey yapalım.
Şunun altına biraz şey. Şu kerpiçin altına biraz.
Bakmak için mi içine su koyduk?
He. Evet. Böyle ortalar.
Çok az kaldı.
Ha?
Çok az daha.
Tamam işte.
İyi iyi. Ha? İyi değil mi?
He, iyi şu an.
İyi. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şimdi kerpiçleri şey tuğla koyacağız yine. Daha yaklaştırman gerekiyor. Yaklaştır yaklaştır daha. Daha yuvarlak yapacağım.
Dur dur dur.
Şöyle. Onda. Ha, getir. Onu niye öyle yaptı? Onu.
Olsun geliyorum.
Onu koymasan da olur.
Hayır, daha iyi oldu böyle.
Şöyle. Onu şöyle bir. Evet. Şöyle daha iyi. Bakın.
Tamam dur. Tam ortada.
Evet, tamam. Oldu mu? Tamam. Bakın. Şöyle çekebiliriz biraz. Hızlı olsun diye. Az az, yarım yarım al vur.
Çok cıvık demek ki.
Arzu sen buraya da gel. Şeyi aç anne.
Köşe. Ha, köşe. Dış. Ha. Şimdi sayın takipçilerim domates salçası yapacağız. Ocağımızı kurduk. Yarın sabahleyin inşallah erkenden ezandan kalkıp domatesimizi suyunu çıkarıp burada inşallah pişireceğiz. Sizlerden aşama aşama paylaşacağım. Görüşürüz inşallah. Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Herkese hayırlı sabahlar. Sayın takipçilerim bugün ne yapıyoruz? Bugün salça yapıyoruz inşallah. Ve ben bu salçayı yaparken aşama aşama sizlerle paylaşacağım. En ayrıntısına kadar paylaşacağım inşallah. Hatay salçası, domates salçası nasıl yapılır? Hatay salçasını emin olun ki yiyen bir daha başka hiçbir salça yemez. Ekmeğe sür ye her gün.
İsmail onu bekliyor.
Benim oğlum onu bekliyor. Salça sürecek, yiyecek. Tabii ki üzerine eğer zeytinyağı böyle istersen pul biber arasına böyle taze soğan ya da kuru soğan da olabilir. Onları lezzetlendirmek için. Ama sade tek başına bile zeytinyağı üzerine yani sürüp üzerine zeytinyağı da süreceksin.
Ama tandır ekmeğimiz yok.
Tandır ekmeğimiz maalesef bitti. Buradan alıyoruz. O tarafa gidiyoruz. Orada İnşallah görüşeceğiz. Domateslerimiz burada. Şimdi sayın takipçiler ne yapıyoruz? Domateslerimizi bol suyla önce burada. Zaten domateslerde tozlu bir şey yok. Ben burada yine üfeleyerek böyle şu şekilde böyle alıyorum. Bu tarafa alıyorum. Burada akıyor mu hala su acaba?
Hı.
Yok. Ne?
Bugün patlıcan közleyelim yine. Tabii ki. Dayı ne yaptı acaba? Bugün arayalım onları. İnşallah başlasınlar da onlar da rahat etsinler. Şimdi ben ne yapıyorum burada? Sormadan Arzu. Buraya kül, tandırdan kül aldım. Bunu çamur haline getiriyor. Şimdi leğeni alıyorum. Böyle. Şimdi bazı takipçilerim demişler ki Lamia Hanım şey sürersen macun çabuk temizlenir, değil mi? Ben özellikle ona karşıyım, yani korkuyorum çünkü Allah korusun macun bak bundan bile yani düşmez de dikkat ediyoruz tabii ki de, Allah korusun öyle bir şey olmaz. Ama o benim için daha tehlikeli. O ya az bir şey olsa şey değse şeye yaptığımız salçaya mesela, değil mi? Onun için ben ona karşıyım. Allah razı olsun takipçilerim hani bana kolaylık olsun diye söylemişler. Allah razı olsun onlardan. Bana yardımcı olmak istemişler.
Daha çok sürüyorum. Niye? Çünkü önüne şey geliyor ya. Şimdi bunu iyice düzgün bir şekilde şunu çıkartayım.
Ne yapacağız şimdi?
Sanki biraz öne eğik gibi. Şimdi azıcık su koyacağım, bakacağım. Ha? Orta mı? Azıcık eğik değil mi? Ben de bunu nasıl yapacağım? Halledeceğim bunu. Mesela şöyle olabilir değil mi? Her şeyin çaresi var. Ama ölümün çaresi yok kızım. Her şeyin. Buna gerek mi?
Tamam, oldu şimdi.
Gerek mi? Daha yapayım bu taraf azıcık. Hı? Yapayım.
Yani aslında iyi oldu sanki.
Dur.
Oldu oldu.
Bunun etrafını temiz bir bezle sileceğim. Dur. Şimdi altına aslında şöyle çamur. Bak şöyle. Şöyle yapabiliriz bak. Heh. Adnan Bey.
Bir de bir taş koyacağım abi.
Yok, taş değil, çamur.
Hı, tamam.
Tamam, oldu. Çektik. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları süzeceğiz. Yani çekirdeğinden ve kabuğundan arındıracağız bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim hayır. Bu, bak bu küçük geliyor bu şey. Bu tencere.
Fazla koymayacağım ama.
Oradan akmıyor değil mi kenara?
Şimdi bunun içine tuz koyarsak, kaynatırsa bu şeyden böyle kaygan kalmaz. Anladın mı? Şey çıkar. Suyunu tamamen çıkartırız. Orada bir tane tencere var. Onun gibi onun küçüğü bence bundan daha iyi. Bunu böyle yaptıktan sonra bu kalan kabukları bir de şeyi, tabii içinde daha bayağı su var. Bunu kaynatacağım. Tuz koyacağım, kaynatacağım. Ilıdıktan sonra tekrar süzeceğim. Çünkü yazık böyle ziyan olmasın diye. Burada amaç ne? Çekirdek bir de kabuklar olmasın diye. Şimdi bizim süzgeçlerimiz olsaydı kocaman iki tane. İnşallah.
Yani sen çok koyma bence.
Şu kadar.
Taşıyor.
Tamam, şu kadar. Akıyor mu? Taşıyor mu?
Yavaş yavaş.
Ha şöyle ha. Yap yap. Yap yap, korkma. Yavaş yavaş yavaş.
Gerek var mı anne bu kadar süzmeye? Daha mı güzel oluyor?
Süzersek daha özlü olur. O süzgeçten de deneyelim.
Hepsini koyma yani. Koyma.
Koy koy oğlum koy.
Yani zaten bitti ya.
Koy. Hadi git. Git onu getir öbür tencereye. Öbürünü babana ver.
Baya ben sulu zannettim de baya tortu çıktı. Ya ben hiç çıkmaz sanıyordum.
Yani aslında bu da çıkardı ama bir şey yok yani bunda. Bu sadece biraz daha kalın.
Hmm.
Yavaş yavaş oğlum. Yavaş koy, az az koy.
Daha iyi sanki.
Hatırladın mı İsmail bunu gidip aldığımız zaman Tahtakale'de?
Hangisini?
Bu süzgeci.
Hatırlamadım.
Hatırlamadın mı? Bir tarif yapacak. Ha, sos mu yapacaktım? Bir şey yapacaktım. Süzgecim yok, o zaman gittik aldık. Şöyle değil, hayır. Böyle.
Koyuyor.
Koy oğlum. Koy yavrum. Koy koy.
Ha, öyle mi koymuş?
Koy. Koy koy. Yavaş dur dur. Ay bir şey olmaz. O kadar. Keşke bir kap getirseydik.
Bu kaplar da çok küçük herhalde.
Ne için? Koymak için mi oldu?
Şunu koymak için. Yani şimdi süzeceğiz daha da şimdi aceleden.
Alayım da.
Yok yok, şimdi onu oraya koyacağım. Onu tekrar süzeceğim de şimdi aceleden. Ver. Böyle salçamız daha güzel olur. Daha güzel, daha özlü. Koy. Koy koy hepsi koy. Tamam. Buraya kirlenirse kenarını sileriz peçeteyle. Bak o peçeteyi verin. Kirlenmeden. Ay. Hayır. Al. Şunu koyalım. Ah, şunu koy.
Açık da Açık mı?
Şimdi babam bunu tutuşturdu. Odun getiriyor daha. İnşallah yormaz bizi. Çünkü çalımız yok.
Ha, bu tuz yoğurt gibi karıştırılıyor mu?
Bu şimdi karıştırmayacağız. Çok dikkat edeceğiz. Kaynayınca taşabilir.
Hmm.
Onun çok tehlikeli, bu da çok tehlikeli tabii ki. Sürekli kontrol daha tutmamız lazım. Allah Allah, bugün nasıl bir sıcak var değil mi?
Şansımıza.
Bugün olsun kızım, bir şey olmaz. Zaten şey çok sıcak ama yaktık mı hani bu şey inşallah. Birinci yıkama, ikinci, üçüncü, bu dördüncü aşama.
Çekme. Birinci yıkama, ikinci çekme, üçüncü sıkma, dördüncü pişirme.
Evet. Şimdi dördüncü aşamadayız.
Kıpkırmızı.
Ama bu duruma getirene kadar hiç kolay değil.
Ha, bu bir de iki kere süzdünüz canım.
Saat evet dün
Mesela millet süzmüyor bile anne. Hemen sıkıyor, atıyor, pişiriyor.
aa, tabii ki ama o zaman istediğin salça, benim istediğim salça olmaz.
Sayın takipçilerim, bu ikinci süzmemiz. Biz bunu neden yapıyoruz? Salçamız güzel olması için, özlü olması için pütür pütür. Yoksa bunu yapmasak bu aşamayı salçamız pütür pütür olur.
Normal bir domates salçası değil yani anne.
Efendim?
Bu normal bir domates salçası değil.
Bu Hatay. <laughs> Hatay domates salçası. Evet, bu gerçekten hani hakkı, herkes hakkını helal etsin. Ama gerçekten Hatay, gerçek Hatay domates salçası. Yani şimdi tabii her şey bozuldu. Yani gerçeğini yapmayan da olabilir. Ne yapıyorlar? Torbalara koyup suyunu süzdürüyorlar. Yani bütün suyu gidiyor, özü gidiyor bu sefer. Bu esas domates salçası bu şekilde yapılır inşallah. İşimiz Rabbim nasip getirsin. Şunu.
Hemen başladı anne kenarlarda.
İnşallah kızım. Şimdi sayın takipçilerim, ben salçama, hani salçam daha yeni altı yanmaya başladı ama şöyle bir çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı böyle ilave ediyorum. Bunu koymamın sebebi salçamız taşmasın diye. Yoksa bu var ya, Allah korusun, taşarsa gider. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım bizi mahcup etme. Nene derdi, ateş taşı da yer.
Oo.
Evet. Taşı da yer. Yani ne koysan ateş, ateş kabul eder. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Yok yok abi. Bismillahirrahmanirrahim. Adnan böyle. Koy koy koy. Böyle daha iyi değil mi yenge? Heh. İyi ha. Elhamdülillah selami. Kaşık kenarı, öbür kenarı için. Şu anda bunlar bunlar.
Kaç kilo domates bu?
150. Yani de ki 5 kilosunu yedik. Biraz boz, de ki 140. Ama 150 kilo normalde.
Bir sürü emek. Türkiye'de hiç kimse Hataylılar kadar, yani bu gerçek, hani şimdi Hataylılar bozdu da, hani eski salça kadar güzel bir salça yok. Şimdi sayın takipçilerim, salçamızı indirdik ama her yerimiz yandı gerçekten, benim gözüme kadar. Gözüm bile yandı. Çünkü o sıçrama var ya, insanı mahvediyor. Salçamızı yakından göster oğlum. Sayın takipçilerim, salçamız bu durumda. Son durum bu. Bu şekilde. Maşallah, subhanallah. Onun ılımasını bekleyeceğim ve Allah izin verirse kavanozlara dolduracağım inşallah. Yok, kavanozlara doldurup dolduracağım. Şimdi sayın takipçilerim, salçamızı ne yapıyorum? Buradan alıyorum. Bu şekilde alıp buraya başka bir leğene aktarıyorum. Şu an hem ben çalışıyorum hem kameramanlık yapıyorum. Çekimi de ben yapıyorum. Çünkü artık herkes pes etti. Kimse bana yardımcı olmuyor. Bu şekilde buraya aktaracağım. Görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, salçamızı tabii ki biraz soğuduktan sonra tepsilere koydum. Güneşlendirdim. Bu şekilde. Biraz daha çeksin diye güneşlendirdim. Kıvamına getirdim. Şimdi ne yapıyorum? 3-4 tepsiye koymuştum. Onları buraya boşalttım. Şimdi bunu da boşaltacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, subhanallah. Evet, bu tepside de var. Şundan yapabilirsin aslında. Fırın tepsilerine de bir kısmını koydum. Aslında hiç güneşlendirmeye biz, annem hiç güneşlendirmezdi rahmetli nene. Ama ben yine dedim ki biraz güneşlendireyim. Çünkü daha fazla kaynatırsak olmuyor. Ya yarısı sıçrıyor artık.
Esmerleşiyor bir de.
Sıçrıyor, sıçrıyor. Salça kalmıyor leğende. Onun için işte bugün ya 2 gün böyle güneşlendirdim salçamı.
Ama elimizle kesinlikle değmiyoruz salçaya. Çünkü salçada bir şey var. O mikrop, yani el ne kadar temiz olursa olsun el değdiği zaman düşünün, turşu da böyle. Turşuda da el değdiği zaman turşu küfleniyor.
Ver bana taşı.
Bunda da öyle. Bu el değdi mi ekşir, küflenir, bozulur salça. O yüzden elimizden hiç dokunmuyoruz salçaya. Şimdi ben bunu doldurup inşallah hazır edeceğim. Ki isteyen takipçilerime kısmet kime ise inşallah ulaştırmaya çalışacağım Allah izin verirse. Takipçilerim, salçamız bu şekilde. Salçamız gerçekten diyecek laf yok. Maşallah, subhanallah diyorum. Gerçekten salça çok çok güzel oldu. Hani düşündüğümden çok çok daha güzel oldu bu şekilde. Gerçekten elimden geldiği kadar en güzel salçayı yapmaya çalıştım. Ki, kime kısmetse ona ulaştıracağım inşallah. Her şey nasip. Kimin nasibi varsa ona gidecek. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.